Vay vay vay, kalbi ortadan ikiye böleceksin değil mi Furkan? Oğlum dörde bölmeseydiniz, rozalara bak be. Kırılan kalp görüyorsunuz ki hiçbir zaman eskisi gibi olmaz arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden insanların kalbini kırmayın.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı
Ben sana aşıktım, tamam mı? Ama aşkıma karşılık vermedin. Şimdi tam seni unutmuşken sen bana tekrar umut veriyorsun. Ama yeter artık.
Çok iyi.
Kullandığımız şey nedir?
Kalp.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulum.
Yanlışım oldu.
<laughs>
Tanıdım, inandım, güvendim.
Kalbimiz. Aga.
Bir doğrum oldu, sevdim.
Aga.
Ama üç yanlış bir doğruyu götürdü.
Ama yapma be.